Ünlü ressam Ekrem Yalçındağ İzmir'de sanatseverlerle buluştu. Evinde Hissetmek Yeniden ve Yeniden adlı sergisi 16 Aralık 2024, 5 Mart 2025 tarihleri arasında İzmir Kültür Park Atlas Pavyonu'nda düzenleniyor. Yaklaşık 200 eserin yer aldığı bu sergi, ünlü sanatçının bugüne kadar düzenlediği en büyük sergi olmasının yanı sıra İzmir'deki ilk kişisel sergisi olma özelliğini taşıyor. Yalçındağ duygu ve düşüncelerini paylaştı.
Böyle bir sergiyle geriye dönmüş olmak beni inanılmaz heyecanlandırıyor, mutlu kılıyor. Kalbinde yer alan İzmir dönemine ait işlerimin olması. Sanırım bunu başka bir yerde gösteremezdim. Ancak buraya uygun olurdu. Ve mümkün olduğunca işleri monumental tuttuk. Büyük olmasını özellikle sağlamaya çalıştık. Bu izleyiciler görecek ve onu hissedecektir diye düşünüyorum. Benim için çok önemli. Umarım İzmir'de bu sergiyi izleyen arkadaşlarım, İzmirliler de aynı keyifle, aynı heyecanı duyarlar ve bu sergiyi gezerler.